Çok uzun zamandır bakmıyorduk. Bir bakalım neler çıkacak. Ha. Vallahi bir işe girişmişsin. Yani kafanda bir şeyleri düşünüyorsun. Ama haber bir türlü gelmediği için, bir türlü istediğin gibi olmadığı için canın sıkılıyor olabilir. Biraz böyle zihin karışıklığı yaşıyorsun. Neyi nasıl yapacağını çözemiyorsun. Yani böyle şey gibi olmuşsun. Bir tarafa gitsen başka bir düşünceler içerisindesin. Bir tarafa gitsen başka bir düşünceler içerisindesin. Ama en fazla sana 2 gün 2 hafta içerisinde işinle alakalı güzel bir haber gelecek, sevindirici bir haber gelecek. Aa, burada da çıkan, sen çok böyle birilerine karşı içinde bir öfke var. Yani bu öfkeyi dile getireceksin, neyse söyleyeceksin ve artık herkes ya yerini ya haddini bilsin. Artık ben kararımı verdim diyerek yoluna bir devam etmen gözüküyor burada açıkça. Ama gördüğüm şu, bunların dışında para olarak bir rahatlayayım. İstediğim bir para elime geçsin. Artık ben de kendi istediklerimi ya da hayatımdaki o döngüleri, hayatımdaki bu dönüm noktalarını yapayım dediğin yerdesin. Ve sana yani çok böyle gecikmeden eline işte evraksal, miras olabilir, para olabilir ya da işte alacağım bir şey olabilir. Ondan sonra yolum açıldı. Her şekilde parasal olarak rahatladım. Gücümü artık elime aldım. Kendimi artık herkese gösterme zamanı diyorsun. Burada çıkan aşk hayatına bakalım, devam edelim. Çünkü kalpler çıkmış burada. Şimdi sen bu kişiyi aşırı mı seviyorsun? Bu kişiye aşırı mı bağımlısın? Ama bu kişi biraz dengesiz. Şimdi dengesizliğiyle seni yoruyor olabilir bu kişi ama emin ol bununla artık net kararlar verip yola devam edeceksin. Ama bu kişiyi hayal kırıklığına uğratırsan ya da uğrattıysan ya da böyle lafa gelip yani bununla arana birisi, üçüncü şahıs girebilir, sonra sen üzülebilirsin. Çoğu şeyde deneyimlemişsin. Artık bir kararlı ol, ona göre yola devam et.